Hazreti Ali'ye git ve asamı getir diyordu. Hazreti Ali gidip getirdi değneği hemen. Sahabe birden Ukaşe'nin etrafını sardı. Ukaşe ne yapıyorsun? Kendine gel. Resulullah'a vurulur mu hiç? Bize vur madem. Her biri kendi sırtını açıyordu. Bana vur. Öteki karnını açıyordu. Bana vur Ukaşe. Bana vur. Ukaşe hayır diyordu. Resulullah öyle emretti. Ona vurmam gerek. Onun emridir bu. Allah Resulü mecalsizdi. Ayakta duramıyordu. Minberin merdivenine oturdu biraz. Ali sırtımı aç da vursun Ukaşe dedi. Rabbime giderken boş gitmek istemiyorum dedi. Bütün sahabe dağıldı birden. Kimisi cübbesini başına çekiyor, kimisi başını yerlere kapatıyordu o anı görmemek için. Nasıl görsünler ki Bedir'de, Uhud'da, Huneyn'de Allah Resulüne dokundurtmayan sahabe şimdi ise işlerinden biri ona vuracak. Nasıl tahammül edilir ki? Ukaşe yanaştı. Allah Resulü'nün cübbesi açılır açılmaz iki kürek kemiği arasındaki nübüvvet mührü göründü. Ukaşe elindeki değneği bırakır bırakmaz Resulullah'ın sırtına yapıştı. Yüzünü gözünü sürüp, alnını çenesini sürüp nübüvvet mührünü öpüyordu. Allah Resulü ne yaptın ya Ukaşe dediğinde şöyle diyecekti. Ya Resulallah, sana elim kalkar mı hiç? Kırılır mı elim benim? Senin nübüvvet mührünü görmek istedim. Öpmek istedim sadece. Zira biliyorum ki senin sırtına değen yerleri ateş yakmayacak. Onun için diyordu Ukaşe. Ah o günler ah. Sonra beni eve götürün dedi. Ve bir daha hiç çıkmadı o minbere. Minberleri ona hasret, mihrapları ona hasret, bütün gönülleri ona hasret. Eve geldi, yeniden ateşe yükselmişti. Hiç şikayet etmiyordu. Nisa suresi altmış dokuzuncu ayeti, şehitlerle nebiler, sıddıklar, salihlerle beraber ayetini bol bol okuyordu. Son gündü, dedi ki nübüvvet sona ermiştir. Peygamberlik bitmiştir. Benden sonra artık sadece doğru çıkan sadık rüyalar görülecektir. Ve ardından fitneler gelecek. Karanlık geceler gibi fitneler gelecek. Hazırlıklı olun diyordu. Yeniden baygınlık hali geldi. Bir ara gözlerini açtı. Sekerat ne kadar ağırdır dedi. Sekerat sana ağırsa ya Resulallah. Ya bizler ne yapacağız son anımızda? Bilmiyorum yanımızda olacak mısın? Üsame omzuna dedi ki hareket etmeyin. Allah Resulü ağırdır. Herkes toplanmıştı orada. Son anlarıydı. Hazreti Ayşe diyor, mübarek başı dizinin üzerindeydi. Bir leğen su getirdik. Elini leğene koyup Parmaklarını ıslatıyor ve ateşten kurumuş dudaklarına sürüyordu. Bir ara irkildi, gözüyle misvaka baktı. Dedim ki ya Resulallah, misvak mı istiyorsun? Başıyla evet diyordu. Verdim misvakı, lakin gücü yoktu. Ben yardım ettim ona, mübarek dişlerini temizledim. Bir ara tekrar gözünü açtı. Kadınlar ve kölelere iyi davranın. Namazı ihmal etmeyin. Es-salat, es-salat, es-salat. Namaz, namaz, namaz diyordu. Ve nihayet vahiy meleği Cebrail içeriye girdi. Esselamu aleyke ya Resulallah. Ve aleyküm selam ya Cibril, geldin mi? Geldim ya Resulallah. Ziyaretçiniz kardeşim dışarıda. Gelmek için izin istiyor. Yüce Allah sizin müsaadenizle girmesine izin verdi. Halbuki o daha önce hiç kimsenin yanına girmek için izin istememişti. Kimdir o? Azrail'dir ya Resulallah. Ona izin verilmiş midir diye sordu. Verilmiştir ya Resulallah. Daha ne duruyorsun? Yüce Allah seni demek çok özlüyor. Daha ne bekliyorsun? Rabbin seni çok özlüyor. O halde söyle, Azrail de içeriye girsin dedi. Yaşı altmış üçtü. Sakalının bir kısmında beyaz tüyler vardı. Hazreti Ayşe diyor, bir ara baktım, sanki konuşuyor gibiydi. Ben naam, öyleyse evet diyordu. Anladım ki bizimle olan irtibatını tamamen kopardı artık. Ben naam, evet haydi diyordu. Sonra baktım, sağ elinin şehadet parmağını yukarıya doğru kaldırdı. Allahümme rafikal a'la. Allah'ım sana yüce dostluğa geliyorum dedi. Sonra parmağıyla yukarıda bir kavis çizdi. Sanki bir hilal çizer gibi. Başını yukarıya doğru kaldırdı. Gözlerini tavana dikti. Sanki bir şey takip ediyordu orada. Gözü takılı kaldı orada. Hiçbir şey konuşmadı. Gözlerinden bir damla yaş aşağıya doğru aktı ve eli yavaş yavaş suyun içine düşüverdi. Hazreti Muhammed vefat etmişti. Bir vaveyla koptu ondan sonra. Medine yıkılıyordu sanki. Üzüm dalga dalgaydı. Sevenlerin hüznü, sevmezcesinde vurgun olanların hüznü. Kim yıkılmamıştı ki? Kim çekmemişti ki? Kimi onu anlatan ayetler okuyordu. Kimi va Muhammed'a diyordu. Muhammed Aleyhisselam vefat etmişti. Duyanlar, koşanlar, koşturanlar, ayakları kırılırcasına gelenler, kucaklaşıp ağlaşanlar, hasreti yüreklerine damla damla işleyenler, bu firkat her şeyin yıkımıdır diyenler, bu ayrılığın ardından bize huzur kalmadı diyenler, vahiy göğe çekildi diyenler, Cebrail'in rahmeti bir daha yeryüzüne inmeyecek mi? İnmeyecek diyenler. Allah Resulü vefat etmişti. Medine alışacaktı buna. Doğrusu Medine bugün Bile alışamamıştır ve alışamayacaktır da onun yokluğuna. Mütevazi küçücük odasında tavanından su damlayan, tavanın altından gökyüzünün görüldüğü o derme çatma odasında sedirin üzerinde kainatın en büyük zatı yatıyordu. Hasret, nedamet ve belki fakirlik. Hazreti Ömer Resulullah'ın yanına girdi. Sıkıca sarıldı ona ve ağlamaya başladı. Gözlerinden akan sicim gibi yaşlar Resulullah'ın alnına damlıyordu. Ve şöyle diyordu Hazreti Ömer: Ya Resulallah, hani hatırlar mısın? Siz hep bir hurma kütüğüne dayanıp hutbeye çıkardınız. Hep böyle hutbe verirdiniz. Bir gün size şu üç basamaklı minberi yaptılar. Yine bir gün siz o hurma kütüğünü bırakıp o minbere çıkıp konuşmuştunuz da ardından o hurma kütüğü bir çocuk gibi ağlamıştı. Bütün mescit duymuştu onun ağlayışını. Onu bıraktınız, ondan uzaklaştınız diye hurma kütüğü ağlamıştı. Sonra siz gidip onu kucaklamıştınız. Bir annenin evladını kucakladığı gibi o gün sen dokunmuştun, kütük susmuştu. Şimdi benim ağlayan bu yüreğimi kim susturacak ya Resulallah? Kim susturacak? Bu sızlayan yüreğimi kim dindirecek ya Resulallah? Kim basacak bizi bağrına? Kim? Mescid-i Saadet'in oraya gelip de yıkılanlar vardı. Bırakır mısınız bir görelim diye ruhunu teslim edenler vardı. Ümmü Mektum gibi sürekli ayakta Kur'an okuyup dönenler vardı. Bilal gibi içine kapanmış, başını öne eğmiş olanlar vardı. Allah'ım peygamberini göremedikten sonra benden gözlerini al diye dua edip gözüne perde inenler vardı. Ne sevmişler ama, ne sevmişler. Kim sevebilir böyle? Hangi anne çocuğunu, hangi çocuk annesini bu kadar çok sevmiş ki? Onların peygamberi sevdiği kadar farkındalardı. Bir rahmetti o. Kıyamete kadar eşi benzeri gelmeyecek bir rahmet. Allah Resulü vefat edildikten sonra Allah Resulü defnedildi ve ardından Hazreti Fatıma Resulullah'a on yıl hizmet etmiş Enes'in karşısına geçip şöyle diyordu: Ya Enes'ül keyfe sakat büküm enfüsüküm en tahsu ve turâbe ala Resulillah. Sitem ediyordu ağlarcasına. Enes diyordu, nasıl içiniz el verdi? Onu toprağa nasıl gömdünüz? Onun üzerine nasıl toprak attınız? Nasıl kalbiniz içiniz el verdi diyordu. Ne etsin Enes? Başı eğik susuyordu. Ve Hazreti Fatıma Resulullah'ın kabrine gidiyor. Kabrinden eline bir avuç toprak alıyor. Ve söyler misiniz diyordu. Kainatta hangi şey bundan daha güzel kokar? Bütün hayatım boyunca artık hiçbir koku duymasam bile bu koku yeter bana diyordu.